Bas, dön. İndir, iki, üç, açık, hop. Son, bir, iki, üç ve dört ve beş ve altı, bir ve iki ve üç ve dört, dört. Bas, dön. İndir, açış, dön. Bir sol, iki sağ, üç bas çek, dört bas çek, beş bas çek.
Sol notasında birinci parmağım var. Sol notası kaçıncı perde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dipten saydım. onuncu perdeyi buldum. Sol notasını aynı şekilde koydum. Nasıl basıyorsam, dik bir konumda basıyorsam üçüncü parmağımı da o şekilde basmak zorundayım. La notasının önünde başka hiçbir perdeye basmadığım için ben direkt la notasını çalmış olurum. Üçüncü parmağım basılıyken. Şimdi diyeceksin, şimdi sol notasını çalarken la'dan parmağımı tam la'nın Ankara'sı biterken kaldıracağım. Hakkına girmiş oluruz. Bu da hoş bir durum değil. Şu olmuş oluyor duyum olarak. Hani hani gene ve la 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 sol ve la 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 sol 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 la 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 sol. Tamam abi.
Bağlamaya bakar mısın abi?
Ee, erken kaldırma abi. La, sol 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 diye yapacağım. Evet. Şimdi kaldır üçüncü parmağı.
Gelen kısımlarımız var. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat şeklinde.
Buradan şu şekilde bu tarafa geçiyorsunuz.
Merhaba. Neyse.
Devam ediyoruz.
Şöyle göstereyim. Masal.
Aynen tel kırma. Tel kırma, şunlar tel kırma çantaları. Telle, aynen telle yapıyoruz.
Hocam, Derya Hocam. Sonra satış için olabilir. Biraz yapsınlar da.
Bu e, beş santim genişletirsek kiloşeteye döner. Ölçüleriniz doğrultusunda e, ölçünüzü aldıktan sonra bunun bir çalışmasını ben size olmayan bir bayan için bu tam ortadadır. E, iki tane pens koyarız. Bunu da nasıl yapıyorduk? Kaldı arkanın pens uzunluğu her zaman için olsun. Çalışmalarınızda şu şey... Hayır. Hayır, hayır, hayır. Döndük.
Ha, oraya tamam.
Burası.
Tamam.
Şunun to- sabun.
İsra Hız. Pamukkale Belediyesi'ne öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle kültürleri yaşattıkları için, bize öğrenme fırsatı verdikleri için. Ailece biz geliyoruz, gelmekten de keyif alıyoruz. Şu anda harmandalını öğrendik. İlerleyen zamanlarda al yazmalı, e, Kerimoğlu o şekilde devam edecek.
İsmim Türkan Merç. Ee, iki yıldır bu kursa geliyorum. Avni Bey'e teşekkür ederim böyle bir imkan sağladığı için. Hocamdan çok memnunum. Devam da etmek istiyorum ileriki yıllarda.
Elif Karayılmaz. Önce hani benim isteğim vardı ama bakkalımız vardı. Onun işi bitince ben para kazanmak istedim. Hocamıza başvurdum. Allah razı olsun. Beni bir kıyıdan pratik olarak öğretti. Beş senedir terziyim. Evime çok büyük katkım oluyor. Ondan sonra çok memnunum yani. Bütün herkese bu işi yapmalarını hep şey yapın, tavsiye ediyorum yani. Gelin ben de öğretirim. Hocamıza gidin. Böyle yapıyoruz işte ablacığım. Çok şükür Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Merhabalar, ben İrem Erdoğan.
dört, bir ve iki ve ve dört ve beş ve altı ve yedi dön.
Pamukkale Belediyesi Halk Oyunları, Halk Eğitim'de hocalık yapıyorum. Pamukkale Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu bir halk oyunları kursu var.
Geri dönüyoruz.
Burada eğiticilik yapıyoruz.
Güzel. Burada durduk. İkinci figür selamlama.
Katılımımız gayet güzel ve gerçekten insanların hem kültürel anlamda hem de eğlenmeleri anlamında hem de stres atmaları anlamında güzel bir proje oldu.
İçeri ve karşıya dönüyoruz. Son iki, üç, dört. Bir sol ve iki ve dön içeri. Döndük. Tekrar.
Bunun için Pamukkale Belediye'mize çok teşekkür ediyorum.
Döndük. Karşıya. Altı ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı karşıya basıyoruz.
Genelde Denizli yöresi oyunlarını öğretiyoruz. Harmandalı, Al Yazmalım, Kerimoğlu, Tavas Zeybeği, bu tarz bütün oyunları öğretmeye çalışıyoruz elimiz, elimizden geldiğince.
Bastım ve indim. Evet.
Şehir kesimden öğrencilerimiz var.
Açalım. Taklit yapıyoruz.
Aynen öyle.
Hazır.
Son iki, üç, dört.
Yani aslına bakarsanız hem büyükler için de e, çok güzel bir şey oluyor bu, hem de küçüklerimiz için de.
Bir sol ve iki sağ ve üç bas çek, sekiz, sekiz, dört, çek, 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 bas ve bir son fren dört.
Çünkü küçüklerimizin kültürünü öğrenmelerini sağlıyoruz bu amaçla. E, bu yüzden güzel bir kurs dönemi olacağını düşünüyorum.
İsmim Ömer, soy ismim Cengiz. Doğumu büyüme Denizliyim. Denizli'de aynı zamanda da Pamukkale Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezunuyum. Branşım da bağlama. Kurslarımıza da başladık. Burada da bağlama eğitimlerimizi veriyoruz. Tabii ki sonuçta müzik dediğimiz e, sanat dalı ister istemez yetenekle alakalı. Yeteneği olanlar tabii ki de birazcık daha e, ilerleme şansı yakalıyorlar. Ama tabii ki de her şeyin başında olduğu gibi müzikte de çalışmak önemli. Çalışanlar bu işi yapabiliyorlar. Ee, aynı zamanda da Pamukkale Belediyesi'ne de e, Denizli halkına, Denizli insanına böylesine güzel bir etkinliği, dersi sunduğu için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Kervansaray Mahalle Muhtarı Damla Tuna Bilgen, e, mahallemizde bayanlara yönelik bayanlarımızın talepleri doğrultusunda Pamukkale Belediye'mizin işbirliğiyle ve desteğiyle birlikte kurs açtık. Kurslarımız e, Perşembe ve Cuma günleri tam gün olmak kaydıyla devam ediyor ve çok amaçlı bir kursumuz var. E, neredeyse el becerisine yönelik bütün kursları içeriyor. Akşamları bağlama kurslarımız var. E, artık mahallemiz bizi ne doğrultuda yönlendiriyorsa taleplerimizi Pamukkale Belediye'mizden istiyoruz. Onlar da sağ olsunlar yerine getiriyorlar. Kurslarımız devam ediyor. Teşekkür ederiz Pamukkale Belediye'mize destekler için.